Ayşe.
Heh, ne vardı?
Çıkıyor musunuz? Çıkıyor musun?
Çık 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 bir hava al hadi. Çık hava al.
Evet, benim birkaç işim var. Çıkıyordum, size de hoşça kalın diyeyim dedim.
Yok yok. Sen hiçbir şey deme şeytan göz. Ben buradayım. Yarın gene görüşeceğiz.
Annem demesene öyle ya. Ayıp anne ya.
Ne duruyorsun ya? Hadi git hadi çık çık çık.
Tamam. Ayşe Hanım. Hı. Bahsettiğim işi halledebileceksiniz değil mi?
Evet halledeceğim.
Hadi hadi o halleder. Hadi sen git havanı al. Heh. Hadi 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 hadi. Ne işi? Ne diyor?
İş işi annem ya. İş işi. Ben çok meşgulüm. Lütfen beni rahatsız etme.
Hı, çalış.
Bro. Çok acayip bir şey keşfettim desem sana. He?
Gel. Gel abi buyur.
Şimdi biliyorsun bir saatli bombanın üzerine oturuyoruz.
Evet abi biliyorum. Yelda teyze, Melihat teyze hep seninizde.
Heh, işte şimdi iki ailenin arasını yumuşatacak bir şey keşfettim desem sana. Hem de geçmişe dayanan.
Kafamda bir şey oluşmadı Buracığım.
Ayşe anlatmıştı bana da bunlar zamanında bir maddi sıkıntı yaşamışlar ailecek. Dükkanı kaybetmişler.
Evet ben de hatırlıyorum.
Tam bu sırada Muhsin amcan devreye girmiş.
Ne diyorsun ya? Muhsin amca mı kurtarmış onları?
Evet, dükkanı o satın almış. Sonra da karşılıksız vermiş herhalde.
Gerçi çok da şaşırmamak lazım. Tam Muhsin amcalık hareketmiş.
Aynen. Ama şimdi benim bunu ispatlamam lazım. Çünkü biliyorsun babam böyle bir şeyden bahsetmez.
İyi de abi. Ya ters teperse?
Niye ters tepsin anlamadım.
Yani şimdi sen ailelerin arasındaki buzlar erisin, ortam yumuşasın falan diye düşünüyorsun ama Ayşe... Hadi Ayşe'yi boş ver. Ya Rıza abi yanlış anlarsa, ya şey derse, sen bize artistlik mi yapıyorsun, üstünlük mü taslıyorsun, bir iyilik yaptınız falan filan diye ya agresyona girerse?
Ego olayları diyorsun.
Yani
Hiç öyle düşünmemiştim.
normal abi. Sen hep yardım eden taraftasın. Yardım edilenin psikolojisini şimdi empati yapman zor.
Ne yapayım, girmeyeyim bu işe. Peki dikkatli anlatalım bunu. Bir ürün satışı gibi mesela, reklam gibi. İşte iki ailenin ortak yönleri olduğunu satarız. Bizim tanışmamızdan başlarız olaya işte. Ta çocukken düğünde tanışmışız ya işte kader ağları örmüş falan. Sonra Ayşe bizim fabrikada çalışmaya başlamış. Aramızda güzel bir aşk doğmuş. Bunlardan bahsederiz. Yıllarca aileler birbirine yardım etmiş. He?
Evet abi. Bu iki aile zaten geçmişten bağlıymış birbirine. Şimdi niye düşman olsunlar ki?
Değil mi? Bundan bahsederiz. Zaten birbirine aşık çocukları şimdi sırf aşk oyunu oynadılar diye niye düşman olsunlar bu aileler, değil mi?
Kardeşim direkt bunu sen hazırla. Biz her türlü satarız bunu.
Kardeşim de gel.
İyi fikir.
Tamam, tamam.
Evet.
Gidiyorum.
Ben çalışayım.
Kızım hadi ya. Herkes toplanıyor. Biz de toplanalım çıkalım. Ben çok yoruldum ya.
Anneciğim yani tabii yorulman normal yani kahve yaptın, temizlik yaptın, bacakların açılsın diye bütün şirketi talan ettin. Yoruldun tabii yani.
He vallahi çok yoruldum ha. Hadi, hadi toplan.
Tamam anneciğim şu son bir işimi halledeyim, gideriz sonra.
Ayşe hazır mısın? Gidelim mi?
Ne? Nereye gidelim mi? Nereye gidiyoruz ki?
Aa, unuttum deme ya. Aşk olsun Ayşe. Hani gidecektik senin menajerine?
Aa!
Ya! Ya!
Aa! Unuttum ben Gonca aklımdan çıkmış.
Ama kaderimle oynuyorsun ama Ayşe hadi hazırlan da gidelim lütfen.
Ah be Gonca ya. Ben gelemem. Annem izin vermez.
Kızım kusura bakma.
Ama yani bu saatten sonra randevu falan da bulamam. Lütfen Ayşe'cim rica ediyorum ama.
Nereden çıktı menajer ya? Sizin menajerle ne işiniz var?
Anneciğim, Gonca benim menajerim Serpil Hanım'la tanışmak istiyordu. O da oyunculuğa sevdalı, sevdalanmış şimdi yani arkadaşlar birbirinden etkilenir falan hani o manada. Bir de güzel kız. O yüzden de menajerimle tanıştıracaktım. Önü açık. Yarın bir de şey yurt dışına gidiyor da benim menajerim o yüzden.
Kız sen de mi oyuncu olacaksın? Yakışır buna ha.
Yakışır yakışır.
Ama olamayacağım galiba artık yani duruma bakılırsa olamayacak gibiyim bu gidişatla.
Tabii tabii annem benim kapı dışarı çıkmama izin vermiyor Gonca ya.
Telefon et gitsin.
Olmaz. Olmaz. Niye olmaz? Çünkü yani şey yapmazlar. Ben tek başıma gidersem benimle gerçekten ilgilenmezler. Beni kale falan almazlar Melahat teyze.
Ne yapalım Goncacığım, kısmet değilmiş arkadaşım.
Of ya.
Ha. İyi tamam ya tamam. Hadi gidin, vebali boynuma kalmasın. Gidin madem.
Ay teşekkür ederim Melahat teyze.
Anneciğim sen de gel istiyorsan. Buradan yürüye yürüye gideceğiz, beraber yürürüz, sohbet ederiz yolda.
Yani trafik saati ya.
Yok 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 ben gelemem. Vallahi ben çok yoruldum bugün zaten. Yaşlı kadınım ben. Siz gidin ama vakitli gelin.
Tabii tabii anneciğim biz vakitlice geliriz yani. Buradan yürümek bir saat, dönüş bir saat desek 2 saat. Bir saatte orada oyalanırız 3 saat. Bir saatte bir şekilde bir aksilik falan çıkar. Burası İstanbul. 4-5 saat sonra evdeyim ben anca.
Ha.
Hadi sen abimle dönersin o zaman. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Hadi, hadi kız.
Ha.
Ayşeciğim.
Serpil Hanım hoş geldiniz.
Buralardan geçiyordum da Madamo'nun sözleşme nüshası yanımdaydı. Onu bırakayım dedim. Hem menajer olarak güzel oyuncumu da görmek istedim.
Sen menajer misin?
Evet, Ayşe'nin menajeriyim.
Aa baba, muz mu aldın?
Ha kızım muz aldım, çivi aldım, kaju bile aldım. Nazmiye soyun da yiyelim.
Çikita mı bu?
Ha çikita çikita.
Erkut'un boğazına bir saat durmaz bu. Ben en iyisi bir kısmını alayım da bizim odaya koyayım. Canımız çektikçe yeriz.
Ha. Şş. Ben de geleyim mi kız?
Nereye?
Odaya. Hani yani bir şey lazım olur. Ne bileyim dolabın üstünden bir şey alman gerekir. Bazanın altını kaldırman gerekir. Hani şöyle erkek kuvvetine ihtiyacın olur falan.
E gel, kendi odana gelmek için izin mi istiyorsun?
Bak nasıl da anlamazdan geliyorsun çaka.
Sana da bir tuhaf tuhaf haller olmuş. Sal beni de işimi göreyim.
Ben biliyordum böyle olacağını. Aha da yumuşadı. Ne yaptın güzel kızım?
Baba.
Ha canım.
Geçen gün Ayşe anlatmıştı da bir dönem ailecek sıkıntılar yaşamışlar maddi anlamda. Babası sağdan soldan kazık yemiş, batmış, elindeki kahveyi falan kaybetmiş. Sen biliyorsun değil mi bunu?
Ha evet öyle bir şeyler söyleniyordu galiba. Tabii tabii ben duymuştum. Nereden geldi şimdi aklına bu?
Ha, şeyi soracağım. Senin o dönem durumun nasıldı? Yani bir muhabbetiniz olmuştur tabii. Yardım falan ettin mi?
Yok yani ben o zaman şirketi daha yeni kuruyordum. Koşturuyordum her şeye. Herkes kendi işine gücüne bakıyordu. Ayrı düşmüştük o zamanlar. Haberim olsaydı bir şeyler yapardım tabii ama yani.
Yani aranız çok iyiydi. Nasıl ayrı düştünüz?
Ya oğlum işte işin gücün peşindeydik. Haberim olmadı. Söyleseydi ben de elimden gelen yardımı yapardım. Zaten geçmiş gitmiş yani. Canan! Canan! Çay kaldı mı? Dur şu çayı şey yapayım ben. Canan! Canan!
Nasıl da ağzı sıkı ama. Ah baba, ben senin ciğerini bilirim. Sakla bakalım. Sakla yaptığın iyiliği hadi.
Ha. Konuş, söyle.
Anne ya duvarı delip geçmeyeceğim herhalde ya. Bırak bari odamda rahat rahat oturayım.
Ha, ah canım rahatını ben bozuyorum değil mi? Bir de beni kandıracaktınız. Nasıl eliniz ayağınıza dolandı?
Annem ne yapacağım böyle bütün gece böyle başımdan mı bekleyeceğim?
Nereden bileceğim kaçmayacağını, nasıl güveneceğim sana? Bak kuzum ben anneyim. Anneler kızlarının kokusundan anlar böyle şeyleri.
Ya annem nereye kaçayım, nereye gideyim, niye gideyim, kimden kaçayım?
Vallahi ben güvenemem Ayşe, gözümün önünde duracaksın.
Anneciğim çocuk muyuz biz?
Bir ateşle barut, bir Kerem'le Ayşe yan yana duramaz Ayşe Hanım. Sen de bunu çok kurcalıyorsun ya. Aç bir kitap oku.
Ay karnımı...
Ne oldu?
Anne ya karnım çok acıktı. Yemek yemeyeceğiz mi?
Ha, acıktın mı?
Acıktım tabii. Yoksa acıkmam da mı yasaklandı? Mücverden kaldım mı?
He. Canım mı çekti?
Vallahi çekti.
Dur, dur, dur bakayım ben hazırlayayım sana. Dur. <laughs> Elin ayağın rahat dursun ama bak bir şey karıştırma. Ha.
Hı?
Heh. Aferin.
Hallettin mi? Sinemaya gidebiliyor muyuz? Plan iptal, annem anladı, gönder.
Geliyorum, hazırlan.
Kerem saçmalama. Annem burnumu bile kapıdan çıkarmama izin vermiyor. Kerem gelme ya, gelme ya.
Çıktım bile.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?